Merhabalar, ben Gizem. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Tiyatro tarihi dersleri videolarımıza Avrupa tiyatrosuyla devam edeceğiz. Bugünkü konumuz İtalyan tiyatrosu. bin dört yüz elli üç yılında Türklerin İstanbul'u almalarıyla bazı Bizanslı bilim adamları Yunanistan'a ve çoğu da İtalya'ya yerleşmiştir. Bunun gibi yazarlar, ozanlar ve oyunculardan da bir bölümü en iyi çarenin İtalya'ya yerleşmek olduğunu düşünmüşlerdi. Bu resim, heykeltıraşlık ve mimarlık alanında çok sayıda sanatçısı olan İtalyanların tiyatro alanındaki güçsüz durumunu değiştirdi. Yavaş yavaş tiyatro sanatı da önem kazanmaya başladı. Bu sırada ve daha sonraki yüzyıllarda İtalya birbirinden ayrı bağımsız prensliklerdi. Birbiriyle dostça geçinmeye çalışan ama birbiriyle bir yarışma içinde olan bu prenslikler güçlerini daha çok sanata ve edebiyata verdikleri önemle belirlemeye çalışıyorlardı. Tiyatro alanında başı Ferrara çekiyordu. Sarayda Terentius'un, Plautus'un komedyaları ve Seneca'nın bazı tragedyaları oynuyordu. Sarayda yetenekli yazarlara, ressamlara ve oyunculara yer veriliyordu. Ferrara'yı öbür devletler de örnek alınca tiyatro İtalya Yarımadası'na yavaş yavaş yayılmaya başladı. Biraz komedyadan bahsedelim. Komedya pek öyle beklendiği kadar gelişmedi. Yazarların çoğu Roma komedyasının etkisinden kendilerini kurtaramıyorlardı. Konular daha çok işte aynı gence aşık iki kadın, din adamlarına yapılan taşlamalar ve benzeriydi. Bu dönemde yüzlerce yazar arasında sözü edilecek tek kişi ve aynı zamanda oyuncu da kendisi Beolco'ydu. Beolco kendi ortaya çıkardığı geveze bir Padualı köylü tipini baş oyun kişisi yaptığı oyunlar yazdı. Tragedyadan bahsedecek olursak, o dönemdeki tragedyanın hikayesi de komedyadan daha ilginç değildir. Üstelik tragedya yazarlarının önünde örnek olarak daha sınırlı bir yazarın Seneca'nın oyunları vardı. Bu dönemde tragedya alanında da üstünde önemle durulacak bir oyun yazılmadı. Operadan biraz da söz edelim. Opera biçiminin tam olarak gelişmesi Floransa'da bir araya gelen bir grup meraklılar tarafından hızlandırıldı. Vernio Kontu Giovanni Bardi müzikli oyunu geliştirmek için küçük bir akademi kurdu. Camerata adını alan bu küçük akademide ünlü bilgin Galilei'nin babası Vincenzo Galilei, müzisyen Giulio Caccini, besteci Jacopo Peri ve ozan Ottavio Rinuccini bulunuyordu. Uzun tartışmalardan ve birçok deneylerden sonra tiyatro tarihinin ilk gerçek opera biçimi doğdu. bin beş yüz doksan dört yılında Rinuccini'nin metni ve Peri'nin bestesiyle Daphne seyirci önüne çıktı. Kısa bir süre sonra da yine Peri'nin Euridice ve Puccini'nin Cephalus'un Kaçırılışı adlı operaları ortaya çıktı. Gün geçtikçe beste metinden daha önemli olmaya başladı ve metin gittikçe daha arka düzeye geçti. on yedinci yüzyılın başında Monteverdi'nin dehasıyla opera biçimi daha da büyük bir gelişme gösterdi. Ve geldik İtalyan tiyatrosunun asıl olayı olan Halk Tuluat Tiyatrosu Commedia dell'arte. Özdemir Nutku gerçekten çok güzel betimlemiş burayı. Direkt okuyacağım. Saray salonlarından çevresi dantela gibi işlenmiş Venedik'in ünlü San Marco alanına çıktığımızı varsayalım. on altıncı yüzyılın ikinci yarısındayız. Bir ilkbahar ikindisi. Tembel bir İtalyan güneşi gondolların bağlandığı direklere suyun titreşimlerini yansıtmış. San Marco Katedrali'nin yuvarlak kubbesinden yuvarlanarak inen ışınlar süslü duvarlardan kayarak alana düşüyor. Alanda bir sahne kurulmuş. Sahneye yakın yerlere imtiyazlı kişiler için sıralar konmuş. Sıraların arkasında ayakta oyunun başlamasını bekleyen halk ve onların arasında serinletici meyve suları satanlar. Yalın bir yükseltiden ibaret olan sahnenin dekoru arka düzeydeki boyalı panolarla süsleniyor. Dekor bu kadar. Gerektiği zaman iskemleler getiriliyor. Ama genel olarak sahnede binbir hünerle pişmiş oyuncular var. Oyuncuların kostümleri göz alıcı ve çok çeşitli. Oyuncuların gülünç olanları maske takıyorlar. Ağız kısmını açıkta bırakan yarım maskeler bunlar. Oysa aşıklar maskesiz. Coşkun, pırıl pırıl gözleriyle genç erkekler ve baygın bakışlı cilveli genç kızlar. Halk heyecanla izliyor sahnedeki oyunu. Hepsinin yüzünde ilgi ve dudaklarında hiç eksilmeyen bir gülümseme var. Oyuncular bir perdenin arkasından çıkıyorlar ve sahnedeki görevleri bitince onlar için ayrılmış yere gidip oturuyorlar. Oyunun en komik tipleri uşaklar. Yapmadıkları şey yok. Öyle hünerleri var ki dilini yutar insan. Cambazlık onlarda, göz bağcılığı onlarda, jonglörlük onlarda. Oyun geliştikçe yüzlerdeki gülümsemeler yayılıyor ve kahkahaya dönüşüyor. Şimdi öne arkaya hareket ederek, bellerini kırarak, dizlerini döverek, birbirlerinin sırtına vurarak kahkahalar atıyorlar. Oyun bittiğinde hala gülüyorlar ve tanıdıklarını koyuyorlar oyunun kahramanlarının yerine. Sonra silkiniyor İtalya güneşi tembelliğinden ve bir yere yetişecekmiş gibi hızla uzaklaşıyor ve mor şalını atıp Venedik'in San Marco alanına gözden kayboluyor.
Alanlarda, pazar yerlerinde kurulan bu halk tuluat tiyatrosu sahnelerinin kaynağı üzerine kesin bir bilgi yok. Saray duvarları içine kapanmış tragedya ve komedya gösterilerine karşı halkın kendi tiyatrosunu kurmuş olması yabana atılmayacak bir olasılık. Bu tür halk tiyatrosunda orta çağ jonglörlerinin, hünerbazlarının bir devamı var. Doğal olarak da bu Roma mimusuna bağlanıyor. Attelan ve Palliata komedya türlerindeki tipler çok az gelişmiş olarak bu tür tiyatroda da var. Yavaş yavaş halk tuluat toplulukları doğmaya başladı. Bu topluluklar bin beş yüz elli yılından sonra kendilerine özgü bir teknikle belirli bir yol izlemeye başladılar. on altıncı yüzyılın sonlarında bütün Avrupa'da ün salmış topluluklar ortaya çıktı. Büyük Fransız yazarı Molière bu commedia dell'arte topluluklarının birinde oyuncu olarak yetişmiştir. Bu topluluklar ayrıca birçok yazarı ve tiyatroyu da etkilemiştir. Bu tür tiyatronun oyunları için yazılan senaryolar tipleri iki temel bölümde kapsıyordu. bir. Ciddi tipler, iki. Komik tipler. Ciddi tipler bu türün daha önemsiz kişileriydi. Aşıklar, ezgiciler ve dansçılar bu yardımcı tiplere giriyordu. Commedia dell'arte'nin temel tipleri komik kişileriydi. Bunlar kendi tiplerine uygun yarım maskeler takarlardı. Ciddi tiplerden daha ön düzeyde olanlar aşıklardı. Comico innamorato, gözü dünyayı görmeyen, tek amacı sevgilisine kavuşmak olan bir genç erkekti. Çağdaş giysileri vardı. Tip olarak renksiz, kendini yakışıklı sanan ve her an sevgilisiyle buluşmak için tehlikeyi göze alan bir gençti. Bunun karşısında Comico innamorata vardı. O da erkeği gibi aşık bir genç kızdı. Ailesi tarafından baskı altında tutulan, aşığıyla gizlice buluşan, eli yüzü düzgün sayılacak bir genç kızdı. Bu tipler Roma tiyatrosunda, daha doğrusu komedyasındaki tiplerin, karakterlerin devamıdır. Komik tipleri ise üç bölüme ayırabiliriz. bir. Yaşlılar, iki. Gençler ve üç. Uşaklar, yani zanniler. Yaşlıların başında Pantalone gelirdi. Pantalone zengin bir Venedikli tüccardı. Cimri, kavgadan korkan, yeteneği olmadığı halde siyasete karışan, sık sık aldatılan, kızı tarafından atlatılan ama yaşlı olmasına karşın sık sık aşık olup bu yüzden boş yere parasını kaptıran biriydi. Önceleri uzun kırmızı, sonra kara pelerin giyen Pantalone'nin ayağında çelik papuç vardı. Maskesi koyu renkte, gaga burunlu, ak saçlı ve uzun keçi sakallıydı. Yaşlıların öteki önemli tipi Bolonyalı bir hukuk doktoru olan Dottore'ydi. Pantalone'nin yakın dostuydu. Karısı ya da metresi tarafından sık sık aldatılır ya da uşaklar tarafından hileyle soyulurdu.
Hukuk doktoru olduğu halde doktor sıfatından yararlanıp ameliyat bile yapardı. Kısacası şarlatan bir okumuş tipiydi. Kostümü o çağdaki üniversite profesörlerindeki gibiydi. Geniş kenarlı kara bir şapkası vardı. Kırmızı yanaklı kara bir maskesi ve kısacık sakalı görünüşünü tamamlıyordu. Genç olan komik tiplerin en önemlisi Capitano'ydu. Sıfatından da anlaşılacağı gibi kendisi bir askerdi. Coşkun bir huyu, devamlı böbürlenen bir tavrı vardı. Herkese meydan okur ama kavga sırasında korkaklığını ve acemiliğini gösterirdi. Uzun burunlu ve kaytan bıyıklı bir maskesi vardı. Görünüşü dehşet verici ama hareketleri gülünçtü. Başka bir tip Capitano'yu andıran ve daha sonraları kesin görünüşünü alan Scaramuccia'ydı. İyi gitar çalan, çirkin, oldukça iyi kılıç kullanan, ötekinden daha yürekli biriydi. Bazen asker, bazen de uşak olurdu. Her zaman sarhoş dolaşırdı. İlk zamanlar başında tüyle süslenmiş bir bere, belinde kılıç ve elinde gitar vardı. Sonradan kılıç kaybolduğu gibi Scaramuccia maske de takmamaya başladı. Bu tür tiyatronun en ilgi çekici tipleri uşaklardı. Bunların başında Arlecchino yani Harley Quinn geliyordu. Sahneye takla atarak giren ve hiç umulmadık bir hareketle sahneden çıkan Arlecchino esası sevimli bir hırsız ve dilenciydi. Üzerinde çeşitli renkteki yamalarla kaplı kostümü, yıllar geçtikçe ekonomik durumunu düzeltmiş olacak ki baklava biçiminde renklerle bezendi. Maskesi budalalıkla kurnazlığı gösteren bir ifade taşırdı. O aldattığı gibi başkaları tarafından da aldatılabilirdi. Arlecchino çoğu zaman senaryoların baş kişisiydi. Arlecchino'dan sonra gelen uşak tipi gaga burnu, kalın dudakları, kötü bakışlarıyla Brighella'ydı. Brighella karanlık bir sokakta bir kimseyi kıstırıp düşünmeden öldürebilirdi. Arlecchino'nun tahta kaması bir süs gibi dururken Brighella keskin kamasını durmadan kullanırdı. Brighella'nın geniş paçalı bir pantolonu, kalçalarına gelen bir pelerini ve başında da buruşuk bir beresi vardı. Mandolin çalabiliyordu. Pulcinella kambur, uzun burunlu bir uşak tipiydi. Acımasız, kötü yürekli, bencil, çıkarcı bir tipti. Kadın hizmetkar tiplerinin en ünlüsü Colombina'ydı. Uçarı, sevimli, çoğu zaman göz alıcı derecede güzel, yürek yakan türdendi. Aynı zamanda şarkı söyler ve dans ederdi. Biraz daha İtalyan tiyatrosunda tiyatro tekniğindeki yeniliklerden bahsedelim. Rönesans İtalya'sındaki ilk sahneler bir metre elli santimetre yüksekliğinde alanın ortasına kurulmuş bir yükseltiydi. Yükseltinin üstünde her birinin tepesinde ayrı adlar yazılı dört beş bölme vardı. Her bölmenin önünde bir perde asılırdı. Oyunun gelişimine göre gerekli sahneler için bu bölmelerden biri ya da birkaçı kullanıldığında bu bölmelerin perdeleri açılır, ötekilerinki kapalı kalırdı. Bu bölmeleri kapsayan bloğun her iki kenarında da birer heykel bulunuyordu. Bu heykellerden biri ışığı temsil eden Phoebus, öbürü de bolluğu temsil eden Liber'di. Bu heykeller ayrıca tiyatronun iki özelliğini vurgulardı. Phoebus, tanrı Apollon'u yani aklı, Liber, tanrı Dionysos'u yani duyguyu. Sahne tekniğindeki en büyük devrim perspektif kavramıyla geldi. Birçok kimse insan gözünün yakın ve uzak nesneleri ne yolda gördüğü üzerinde akıl yoruyordu. Rönesans'ın ilk evrelerinde perspektif tiyatroya girdi. Opera türünün gelişmesi sahne tekniğini de birçok yönden ilerletti. Göz kamaştırıcı gösteriler çok tutulduğundan hemen her opera gösterisinde o zamana kadar görülmemiş araçlar kullanılmaya başlandı. Bu dönemde tiyatro ışıklaması da çağdaş ışıklama anlayışının ilk basamağını atladı. Leone Ebreo di Sommi ışıklamayla özel bir etki yaratılabileceğini öneren ilk sanatçı oldu. Sokaklara, evlere ve kulelerin tepesine ışıklar yerleştirilmeliydi. Komedya için perde açılır açılmaz mutlu bir hava verecek ışıklama olmalıydı. Tragedyadaysa ilk acılı sahneden itibaren kasvetli bir ışıklama düzenine gidilmeliydi. Biraz da tiyatro yapılarından bahsedelim. İtalya'da ilk önemli tiyatro yapısı Vicenza'daki Teatro Olimpico'dur. Bina klasik tiyatro yapılarına uygun bir planla yapıldı. Rönesans tiyatrosunun dikkate değer ikinci yapısıdır. Parma'daki Teatro Farnese ile sayısız yenilik geldi. Bu tiyatroda seyirci yeri U harfi biçimindeydi. U'nun ortası geniş ve boş bir alan olduğunda burada daha geniş çapta gösteriler oluyor. Bazen de buraya su doldurulup gemiler yüzdürülüyor. Savaş sahneleri düzenleniyordu. Sahne bugünkü çerçeve sahnenin ilk biçimini almıştı. Sahne bir hayli derin yapılmıştı. Dekor değişimini kolaylaştırmak için sahne ağzına bir perde konmuştu. İtalyan tiyatrosu da böyleydi. Ben İtalya'yı çok sevdiğim için ve mezuniyet oyunlarımdan biri de e, commedia dell'arte örneği olan yalancı oyun olduğu için Goldoni'nin oyunu ayrı bir önem veriyorum. Umarım hayat bir an evvel düzelir her anlamda ve hepimizin gidip e, tek tek bu anlattığım şeyleri yerinde, yurdunda canlı canlı görmek, e, keşfetmek imkanı olur. Umarım e, açıklayıcı ve faydalı olmuştur, eğlenceli olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.